Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından Türkiye'nin yeni tanıtım yüzü seçilen Tülin Sahin, kadınlara makyajın inceliklerini anlattı.
Gündüz makyajınız sadece 5 dakika, gece makyajınız ise sadece 15 dakika olmalı. Eğer 6. ve 16. dakikaya doğru yol alıyorsanız her şeyi bırakın ve kapıdan dışarı çıkın. Çünkü yanlış yoldasınız demektir. Çok fazla sürüyorsunuz demektir. Ve bu da hem Rambo'yla hem bir palyaçoyla <laughs> yarışacak durumunda yol aldınız demektir.
İsterseniz siz de usta bir makyöz olabilirsiniz. Nasıl mı?
Ellerini çok iyi kullanmaktan geçiyor. Zamanla herkes iyi oluyor. İlk denemede kimse iyi olmuyor, onu bilsinler ama fırçalar da aslında çok büyük ustadır burada. Fırça setleri iyi ise en iyi makyajı yapabilirler. Ve de bir başka kural da makyaj yapmanın karıştır, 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 karıştır deriz. Hiçbir şeyi tek alıp sürmek profesyonel anlamda öyle olmuyor. Genelde merak ederler. Hep makyözler şöyle bir şey yapar, bir hareket yapar veya bir alıp üflerler. Bu fırçaya ilk önce gelen fazlalığı almak için ki yüzde çok kat kat makyaj durmasın diye. O yüzden alıp şöyle yapmaları veya üfleyip fazlalığı alıp yüzlerine öyle sürmeleri ve de direkt sürmek değil de şöyle çeneden alıp yukarı doğru bir hareketle sanki bir kan dolaşımını da hızlandırmak amacıyla. Çünkü makyaj yüzde kalıp gibi durursa gerçekten çok itici duruyor. Önemli olan doğal gibi durmalı. Diyelim ki işten çıkıp aniden çıkan bir iş yemeğine katılması gerekiyor. O zaman şöyle bir şey yaptıysa eğer makyaj çantasında siyah bir kalem varsa veya sadece kırmızı bir ruj varsa bunlardan birinden biriyle hemen gece makyajına dönebilir. Her zaman şunu dikkat etmeleri lazım makyaj yaparken. Ya göz ya da sadece dudak vurgulanır. İkisi birden olmamalı. Çok fazla makyajlı, boyalı durmuş olursunuz. Bembeyaz gözaltı kapatıcısı asla tercih etmesinler. Kimsenin gözaltı öyle gerçekten bembeyaz değil. Kendi ten renklerine en yakın renkleri, ondan bir ton açığını tercih etsinler. El veya sünger değil de fırçayı tercih etsinler çünkü daha iyi dağıtıyor, daha az sürmüş oluyorlar. Sadece gözaltı kapatıcılarını parmaklarıyla sürsünler. O da şu parmağımız. Dikkat edersek makyözler bu yüzük parmağımızla sürer. Neden? Çünkü en hafif parmağımızdır.
Allıklarla ilgili bir teorim. Daha genç veya daha olgun gösteren renkler vardır. Diyelim ki daha genç görünmek istiyorsunuz. O zaman turuncu ve pembe tonlarını tercih etmelisiniz. Daha böyle sofistike, daha olgun, daha seksi görünmek istiyorsanız o zaman gül kurusu ve bronz tonlarında, kahve tonlarında, şurası gördüğümüz, onları tercih edip tam şuraya, elmacık keskin bir hat yaratmak için şuraya sürmek lazım. Şöyle. Fondöten sürerken asla boynu unutmamak lazım.
Tell me, perhaps, perhaps, perhaps. A million times I ask you.
Bronz tene çok fazla makyaj yapmasalar da olur. İki farklı şey vardır. Bronz tene göre makyaj yapmak vardır. Bir tanesi bu şu an yüzümde gördüğümüz daha güneş tonlarında, daha doğal duran, güneş ışınları sanki yüze yansımış gibi. Buralara şu göz pınarlarında verilmiş ışıltılar sanki gerçekten güneş yansımış gibi. Aynı şekilde dudaklarda. Bronzlu iyice vurgulamak için böyle büyük bir fırçayla ekstra bronz pudra sürdük. Elmacık kemiklerine, daha doğrusu tüm kemiklere.